Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın Hz. İsmail'i kurban edişi Allah'a teslimiyetin en güzel örneklerinden biridir. Bu teslimiyet karşısında Allah onlara katından Cebrail Aleyhisselam ile bir kurban gönderdi. O günden kıyamete kadar kurban ibadeti ile bu büyük itaat ve teslimiyeti her kurban bayramında biz Müslümanlar yad ediyoruz. İbrahim Peygamber oğlu İsmail ile hanımı Hacer'i Mekke'ye yerleştirmiş, Filistin topraklarına geri dönmüştü. Hazreti İbrahim ara sıra Mekke'ye geliyor, oğluyla birlikte dağlara odun toplamaya, yiyecek bulmaya gidiyorlardı. Yine Hazreti İbrahim Mekke'de olduğu bir gündü. Vakit gece yarısından sonraydı. Hazreti İbrahim uyuyordu. Rüyasında bir ses şunları söylüyordu. Ey İbrahim! Allah oğlun İsmail'i kurban etmeni emrediyor. Hazreti İbrahim korkuyla uyandı, gördüklerinin gerçek olup olmadığını düşündü. Bu rüya Allah'tan mıydı yoksa şeytandan mı? Bir anda kestiremedi. Fakat içine bir şüphe düşmüştü. Rüyayı gördüğü vakit Kurban Bayramı'ndan 2 gün önceydi. Ertesi gün, yani Arefe günü yine aynı vakitte aynı rüyayı gördü. Rüyanın Allah'tan olduğuna artık kanaati gelmeye başlamıştı. Kurban Bayramı'nın birinci günü de yine aynı rüyayı görünce rüyanın Allah'tan olduğuna tam kanaat getirdi. Bu Allah'ın bir imtihanı diye düşündü. Bu gerçekten de bir dostluk imtihanıydı. Dost dostu için sevdiği her şeyini feda etmeliydi. Allah Celle Celaluhu Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı kendine Halil yani dost seçmişti. Şimdi de onun bu dostluğa layık olup olmadığını denemek istiyordu. Sevdiği en kıymetli varlığı olan oğlunu kendine kurban etmesini istemesi bu yüzdendi. Ancak insanın sevdiği en kıymetli varlığını gözden çıkarması çok zordu. Onun için Allah Hazreti İsmail'i kurban etme emrini Hazreti İbrahim'e doğrudan doğruya haber vermemiş, 3 gece üst üste rüyasında göstererek yavaş yavaş alıştırmıştı. O günden sonra insanlara kabulü zor gelen bir haberi birden vermemek, alıştıra alıştıra yavaş yavaş vermek adet olmuştur.
Hz. İbrahim aleyhisselam o sabah oğluna ip ve bıçak almasını, birlikte oduna çıkacaklarını söyledi. Bu onların her zamanki adetleriydi. Hz. İsmail hiçbir şeyden şüphelenmemişti. Yanlarına ip, bıçak ve balta alarak yola koyuldular. Mina mevkine gelince Hz. İbrahim aleyhisselam gördüğü rüyayı yavaş yavaş oğluna anlatmaya başladı. Allah tarafından büyük bir imtihana tabi tutulduklarını bildirdi. Hz. İsmail de babasının anlattıkları karşısında en ufak bir üzüntü, tereddüt ve telaş meydana gelmemişti. Hayatı veren ve alan Allah değil miydi? Hayatın sahibi olan Allah şimdi ondan verdiği hayatı kendisi için geri istiyordu. Bundan daha şerefli bir ölüm düşünülebilir miydi? Hz. İsmail bunları düşünerek tam bir teslimiyet ve tevekkül içindeydi. Babasına şu muhteşem cevabı verdi. Babacığım, neyle emrolundunsa o işi yap. Beni inşallah sabreden bir insan olarak bulacaksın. Oğlunun bu cevabı Hazreti İbrahim'i hem sevindirmiş hem de duygulandırmıştı. Gözleri yaşarmıştı. Büyük bir sevgiyle yüksek bir imanın sahibi olan oğluna bakıyordu. Böyle bir oğul sahibi olmakla iftihar ediyordu. Hazreti İbrahim oğlunu sağ yanına yatırarak Allah'ın emrini yerine getirmeye hazırlandı. Oğlunun gözlerini bağlamıştı. Bıçağı görerek acı duymasını istememişti. Bu hadise Mina'da, şimdi kurbanların kesildiği yer civarında cereyan ediyordu. Hazreti İbrahim oğlunun boynuna bıçağı sürmek üzere Bismillah çekti. Ey Rabbim, işte emrini yerine getiriyorum diye söylendi. Bıçağı Hazreti İsmail'in boynuna sürdü fakat bıçak kesmedi. Çünkü Allah'ın muradı Hazreti İsmail'in kurban edilmesi değildi. Bu hadise ile İbrahim ailesinin sadakat ve sabırlarını meleklere ve bütün insanlığa göstermek istiyordu. Bu bir dostluk ve bağlılık imtihanıydı. Hazreti İbrahim bıçağı yeniden İsmail'in boynuna sürmeye hazırlanırken bir ses duydu. Ses, "Ey İbrahim, sadık bir kul olduğunu ispatladın. Allah dostu bulunduğunu herkese gösterdin. Dur artık, İsmail'i kesmene lüzum kalmadı," diyordu. Hazreti İbrahim durdu, etrafına bakındı. Gökten Hazreti Cebrail'in gözleri sürmeli, boynuzlu bir koç ile yere inmekte olduğunu gördü. Cebrail aleyhisselam Hazreti İbrahim'i tebrik ediyor. Ey İbrahim! Bu koç 40 senedir cennette beslenmektedir. Şimdi oğlun İsmail'in yerine onu kurban etmen için yeryüzüne gönderildi diyordu. Hazreti İbrahim sonsuz bir sevinçle oğlunun gözlerini çözdü. Koçu Cebrail'den alıp kurban etti. Allah'ın bu büyük lütfundan dolayı devamlı şükür namazları kıldı.
O günden beri bütün Müslümanlar Hazreti İsmail'in kurtuluşunu kutlama ve Allah'a şükran borçlarını ödemek üzere her sene aynı gün kurban keserler. Kurban kesmek hali vakti yerinde olan Müslümanların üzerinde vacip bir ibadettir. Rabbimize bu ibadetle bizleri birbirimize yaklaştırdığı için hamdolsun. Kurban bayramınızı yürekten kutluyorum. Rabbim bizleri kendine gerçek manada halil yani dost olan kullarından eylesin. Başka bir çalışmada görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.